Ayn Calut Savaşı. Cengiz Han 1206'da Moğol yükselişini başlattıktan sonra kısa sürede Asya'nın idaresini ele geçirmiş, işgal ettiği pek çok toprakta taş üstünde taş, baş üstünde baş koymamıştı. Cengiz Han'ın ölümünden sonra oğulları ve torunları bu devleti aralarında pay etti. Moğolların İlhanlı kolu Anadolu'yu talan ettikten sonra gözlerini Orta Doğu'ya dikti. İlk olarak Bağdat'ı alan Hülagü Han, Abbasi halifeliğine son vererek Bağdat'ta müthiş bir kıyım yaptı. Kısa bir süre sonra ilk Halep'i, sonra da Şam'ı aldı. Eyyubilerin Şam ve Halep hükümdarı Melik Seyfettin Yusuf, Mısır'da yeni kurulan Memlüklülerin başındaki Mansur Ali'den yardım istedi. Moğollara karşı koyamayacak kadar küçük yaşta olan Mansur Ali, bazı vezirlerin ve ulemanın desteğini alan Seyfettin Kutuz tarafından 1259'da tahttan indirildi. Hülagü Han, Memlüklülerin yeni sultanı Seyfettin Kutuz'a direnmeden teslim olmasını söylediği bir mektup yazdı. Seyfettin Kutuz buna karşılık Moğol elçilerinin kellesini alarak Kahire surlarına astırdı. Hülagü Han için bu bir savaş demekti. Seyfettin Kutuz Moğollara kafa tutuyordu. İlk olarak cihat çağrısı yaptı. Akabinde Emir Baybars'ı Temmuz 1260'ta Gazze'ye yolladı. Buraya gelmeyen yardım yüzünden çekilmek zorunda kaldı. Bu sırada da 100.000 kişilik bir ordu oluşturan Hülagü Han'ın amacı Mısır'ı alıp Afrika'yı talan etmekti. Elindeki devasa ordu bunu yapabilecek kadar yetenekliydi. Karakurum'da Büyük Kağan Möngke'nin ölüm haberini alan Hülagü Han, Büyük Kağan olurum düşüncesiyle bir ordu toparlayarak Orta Asya'ya yolculuğa çıktı. Suriye'deki ordunun başında da komutan Ketboğa'yı yerleştirdi. Memlüklüler ise bu sırada hazırlıklarını tamamlamıştı. Sultan Seyfettin Kutuz Ağustos 1260'ta başkentten ayrıldı. Yolda korkup geri dönmek isteyen emirlerine "Yıllardır Beytülmal'ın ekmeğini yediniz. Şimdi cihattan kaçamazsınız" dedi.
Sultan heyecanla Gazze'ye vardı. Akka'daki Haçlılardan geçiş izni istedi. Moğollar buradaki Haçlılarla görüşüp kendi taraflarında olmalarını söylediyse de Papa ile görüşen Haçlılar bu kararın işin kendi zararlarına olacağı düşüncesiyle bu teklife yanaşmadı. Bu sebeple Memlük hükümdarı Seyfettin Kutuz'un geçiş iznini onayladılar. Hatta sultanın isteğine uyarak bu savaşta tarafsız kaldılar. Sultan önce Akka'ya, daha sonra Ayn Calut'a varır. Burası Hazreti Davud'un Calut'u yendiği yerdir. Sultanın Ayn Calut'a geldiğini öğrenen Ketboğa, Han'ın dönmesini bekleyelim diyenleri dinlemeyerek bölgeye doğru yol aldı. İçinde Ermeni ve Gürcülerin de olduğu orduyla bazı kaynaklara göre Moğol ordusu 20.000, Memlük ordusu 30.000 civarındaydı. Ketboğa, hilal taktiğiyle savaşmak için pozisyon almıştı. Kendisine güveni fazla olduğu için bölgeyi incelemeye gerek bile duymadı. Karşı tarafta Memlük Sultanı Seyfettin Kutuz ordusunu ikiye ayırmıştı. Öncü kuvvetlerin başında Emir Baybars, diğer birlikler ise tuzak kurmak maksadıyla vadinin iç kısımlarında yer almıştı. Sultanın hücum emri üzerine Emir Baybars komutasındaki kuvvetler 3 Eylül sabahı saldırıya geçti. Daha sonra taktik gereği geri çekildi. Tüm Memlük ordusu bu kadar sanan Ketboğa askerleriyle Emir Baybars'ın kuvvetlerini takibe koyuldu. Ketboğa'nın yemi yediğini gören pusudaki askerler rakibinin etrafını kuşatmaya başladı. Kölemen ordusu oklarla ve daha önce görünmemiş kullanılmamış olan yapay el bombaları ile rakibin düzenini bozdu. Düzeni bozulmaya başlayan Moğol ordusunu gören Baybars yeniden taarruza geçti. Ketboğa düzeni bozulmuş bir orduyla dört bir yandan kuşatılınca Memlük zaferi kaçınılmaz oldu. Moğol ordusunun küçük bir kısmı kuzeye doğru kaçarken ordunun tamamı imha edildi. Ketboğa'nın da boynu vurulup hayatına son verildi. Zafer Memlük Türklerinin olmuştu. Şimdiye kadar durdurulamayan Moğollar ilk kez büyük bir yenilgi almıştı. Zafer sonrası Sultan Kahire'ye dönerken Baybars'ı da kaçan Moğol ordusunu takiple görevlendirdi. Sultan savaş öncesi Baybars'a Halep valiliğini vaat etmişti. Sözünü tutmayınca Baybars Muzaffer Padişah'ı bir suikastla öldürdü.
Memlük devletindeki sultanı öldüren sultan olur anlayışına uygun kendisini sultan ilan etti. Moğollar savaşın rövanşını almak istemiş, lakin Moğol İç Savaşı çıktığından dolayı 6000 kişilik küçük bir ordu gönderebilmişlerdi. Bu ordu Humus Savaşı'nda savuşturuldu. Artık Moğollar için Mısır ve dolayısıyla Afrika kapısı kapanmıştı. Muzaffer olan İslam'dı.